Beni RS'den çıkaracak, eğlendirecek bir gençlik kurgusuna, tek kitaplık, çerezlik bir kurguya ihtiyacım var diyorsan ben yazdım bebeğim. Kalp Sana Çocuk. Şimdi bu videoda bütün sorulanları cevaplayacağım. Umarım merak ettiklerinize bir cevap bulabilirsiniz. Başlıyorum. Kalp Sana Çocuk aslında temelinde arkadaşlıktan aşka tropu yatan bir ikinci şans konulu romantik komedi. İki karakterimiz var. İkisinin babaları liseden, anneleri de üniversiteden arkadaşlar ve bu ikisi aynı gün, aynı saatte doğuyorlar ve doğdukları andan itibaren her günlerini birlikte geçiriyorlar. Ta ki 22 yaşında yaşadıkları bir olay yüzünden Akgün yurt dışına taşınana kadar. Baş karakterimiz Akgün Tanacar yurt dışında kaçak yaşayan bir Türk mafyasının avukatlığını yapmış, Kale lakabını almış çok başarılı bir avukat. Kendisi Efla ile yaşadıkları olaydan 8 yıl sonra Türkiye'ye savcı olmak için dönüyor. Fakat karşılaştıklarında Efla dünyaca ünlü çok başarılı işlere imzasını atmış, sevilen bir oyuncu ve ikisi tesadüf eseri bir restoranda karşılaşıyorlar ve Akgün Efla'nın avukatı olmak istiyor. Doğdukları andan itibaren yaşadıkları bütün önemli olayları sırayla okurken hem onların büyümesine tanıklık ediyor hem de neden ayrıldıklarını, nasıl bu hale geldiklerini öğreniyoruz. 8 yıl sonra karşılaşan iki çocukluk aşkının hikayesi bu. Yetişkin içerik var mı diye soruluyor. Yetişkin içerik var. Artı 16 sahneler var. Mutlu son, tek kitap, devamı olmayacak. Tadımlık, çerezlik, tatlı bir romantik komedi. Umarım beğenirsiniz. Bana sormak istediğiniz sorular varsa altta alabilirim. Sizi kocaman öpüyorum.